Borsada kazanmak için yapay zeka ile etkili bir şekilde sohbet etmek ve doğru soruları sormak oldukça stratejik bir yaklaşımdır. Ancak unutulmaması gereken en önemli şey borsanın belirsizlikler ve risklerle dolu olduğudur. Bu nedenle yapay zekadan gelen tavsiyeleri değerlendirirken dikkatli olunmalı ve kendi araştırmanızı yapmalısınız. İşte bu süreçte yapay zekadan en iyi şekilde faydalanmak için rehber. Yapay zekayı anlama ve sınırlarını bilme. Yapay zeka, borsa tahminlerinde yalnızca geçmiş verilere ve eğilimlere dayanır. Geleceği kesin olarak bilemez. Kısa vadeli spekülasyonlardan ziyade uzun vadeli analizlerde daha faydalı olabilir. Haber akışları, piyasa duyarlılığı gibi ani değişimlere yapay zeka genelde anında tepki veremez. Bu tip veriler için özel haber kaynaklarını entegre eden yapılar kullanılabilir. Sormanız gereken soruların türleri. A. Temel analiz soruları. Temel analiz bir şirketin veya sektörün finansal ve ekonomik durumunu değerlendirir. Bu şirketin son çeyrek finansal raporları nasıldı? Bu sektörün büyüme potansiyeli nedir? Şirketin borç sermaye oranı ve kar marjı nedir? Gelecek dönem için hangi makroekonomik faktörler bu sektörü etkileyebilir? B. Teknik analiz soruları. Teknik analiz, fiyat hareketlerini ve grafik desenlerini incelemeye odaklanır. Bu hisse senedinin son bir yıl içindeki destek ve direnç seviyeleri nelerdir? Bu hisse senedinde bir yükselen üçgen formasyonu var mı? RSI, Relative Strength Index değeri nedir ve aşırı alım aşırı satım durumunda mı? 50 günlük hareketli ortalama ile 200 günlük hareketli ortalama arasındaki fark nedir? Algoritmik ve makine öğrenimi modelleri hakkında sorular. Bu hissede hangi tarihsel veriler gelecek hareketleri en iyi tahmin edebilir? Makine öğrenimi kullanılarak bu hisse senedinin gelecek hafta için fiyat tahmini nedir? Piyasadaki belirli bir algoritmik ticaret stratejisinin geçmişteki performansı nasıldı? D. Risk yönetimi soruları. Risk yönetimi, borsada yatırımın temel taşıdır. Portföyüm için en uygun risk getiri dengesi nedir? Bu hisse senedi için volatilite ne kadar? Bu yatırımdan maksimum ne kadar kaybetme riskim var? E. Güncel olaylar ve haberler. Piyasalara yön veren güncel olayları ve haberleri analiz edin. ABD Merkez Bankası'nın faiz kararları bu sektörü nasıl etkiler? Bu şirketle ilgili son haberler ne? Rusya-Ukrayna savaşı enerji sektöründeki fiyatları nasıl etkiliyor?
Kullanabileceğiniz yapay zeka araçları. Finansal analiz için yapay zeka modelleri. Özel olarak eğitilmiş yapay zeka araçlarını kullanabilirsiniz. Örneğin Bloomberg GPT, ChatGPT veya Python ile hazırlanan finansal modeller. API entegrasyonları. Yahoo Finance, Alpha Vantage veya IEX Cloud gibi platformların API'lerini kullanarak gerçek zamanlı veri çekip analiz edebilirsiniz. Makine öğrenimi modelleri. Kendi yapay zeka modellerinizi geliştirmek isterseniz, Python ile TensorFlow, PyTorch gibi kütüphaneleri kullanarak geçmiş fiyat verileri üzerinde tahmin modelleri oluşturabilirsiniz. 4. Analiz yaparken dikkat edilmesi gerekenler. Veri kalitesi. Kullanılan verilerin doğru, güncel ve güvenilir olduğundan emin olun. Sistematik risk. Tüm piyasa faktörlerini etkileyen olayları göz ardı etmeyin. Duygusal kararlar. Sadece yapay zekaya güvenerek duygusal yatırım kararları almaktan kaçının. Uzun vadeli perspektif. Kısa vadeli spekülasyonlar yerine uzun vadeli kazançlara odaklanmak genelde daha güvenlidir. 5. Yapay zeka ile çalışma sürecinizi optimize etme. Sorularınızı spesifikleştirin. Yapay zekadan daha net cevaplar almak için sorularınızı detaylı hale getirin. Örneğin, bu hisse senedi alınır mı yerine, bu hisse senedi son bir yıl performansı ve sektördeki yeri açısından nasıl bir yatırım olur? Rutin kontroller yapın. Haftalık piyasa analizi, teknik göstergeler ve sektörel güncellemeler üzerine sohbet edin. 3. Senaryo analizleri yaptırın. Bu hisse %10 düşerse veya artarsa portföyüm nasıl etkilenir? 6. Ek ipuçları. Diversifikasyon, çeşitlendirme. Tüm yatırımlarınızı tek bir hisseye bağlamayın. Portföyünüzü çeşitlendirin. Psikolojik hazırlık. Kazanmak kadar kaybetmek de yatırımın bir parçasıdır. Bu riske hazır olun. Araştırma ve eğitim. Yapay zekanın önerileri dışında kendi finansal bilginizi geliştirmek için çalışın. Yapay zeka borsada kazanç sağlamak için güçlü bir araçtır. Ancak yalnızca bir araçtır. Bu nedenle kararlarınızı verirken insan aklınızı, sezginizi ve araştırmanızı da dahil etmeyi unutmayın.